Değerli dostlar, anneler, babalar, Ankaralılar. Bu videomda Ulus'ta Kazım Karabekir Caddesi'ndeyiz. Böyle sunumlarıyla <laughs> müşterilerin aklını alan bir işletmedeyiz. Meşhur pideci köftecideyiz. Böyle serdikleri o özel kağıdın üzerine sebzeleri yerleştiriyorlar. Video çok ilginç olacak. Çok güzel bir video. Takipte kalın. Arkanıza yaslanın. Emniyet kemerlerini takın. Video başlıyor kuzularım. Hadi iyi seyirler. Manken değil mi ustam bak. Bak domatesi nasıl seviyor. Bak kuzum. Oy kuzum. Mert ustam kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Yakışıklı ustam.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim valla kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Nasıl keyifler?
Abi ben de şifa yapıyorum burada.
İlaçlar mı hazırlıyorsun?
Evet abi.
Bilimler mi üretiyorsun? Dostlar laboratuvara geldik. Burada Mert ustamın kliniği.
Abi ben sana özel yalnız geçtim bugün.
Kliniği. Torpil mi yapacaksın?
Seni çok severim biliyorsun.
Eh, standardı görelim.
Torpil yok. Ama seni çok sevdiğim için sana özel geçtim abi.
Sen benim canımsın. Mert aynı zamanda benim takipçim. Şimdi e, burada çok giden bir menü aslında değil mi bu yapacağımız?
Evet abi, karışık köfte yapıyorum.
Karışık köfte yapacağız. İçerisinde neler var Mert?
Abi burada İnegöl köfte var sade.
Oh.
Acılı var.
Oh.
Kaşarlı var. Bir de Akçaabat var abi.
Bu bir buçuk porsiyona mı denk geliyor?
Abi bir buçuk karışık iki porsiyon falan bu yaklaşık.
İki porsiyon.
Evet.
Tamam, gelmişken yiyelim. Her zaman bulamıyoruz. Burada ne var?
Evet abi.
Bir ilaç kapsülleri mi var?
Abi bunlar közlenmiş sarımsakları burada ısıtıyorum.
Of.
Önce közlüyorum sonra ısıtıyorum.
Fırın, fırın olduğu için avantaj.
Tabii tabii tabii.
Şimdi tam olarak neredeyiz Mert? Bana bir anlatsana burayı.
Abi Kazım Karabekir Caddesi'ndeyiz Ankara.
Ben Ankara'yı pek bilmiyorum. Heh, Kazım Karabekir Caddesi.
E, Altındağ'a bağlı Kazım Karabekir Caddesi'nde eski on dokuz Mayıs Stadyumu'ndan Keçiören'e giden yöndeyiz abi.
Evet, hemen arkamız Ulus değil mi? Eski Ankara yani.
Evet, Ulus. Öbür tarafımız İskitler Sanayi, biz arada kalıyoruz abi.
Heh, İskitler.
Evet abi.
İskitler sanayiye de yakınsınız.
Çok yakınız.
Burada böyle değişik sunumu olan bir köfteciye geldik.
Abi sunumu zaten birazdan göreceksiniz.
Sunumunuz çok özel. Çok güzel bir sunumu var.
Evet.
Sürpriz olsun, onu göstermeyeceğim. Ama şu merhemleri, şu merhemleri bize bir anlat.
Şöyle ateşi biraz canlandıralım.
Mert Ustam böyle.
Abi benim etimin içinde e, but ve sırttan abi.
Heh. But ve sırt.
Evet, dananın but, but kısmından abi hafif yağlı et alıyorum. Aynı zamanda sırttan ekliyorum ki lezzet olsun. İçinde abi tuz, karbonat, başka hiçbir şey yok abi.
Mert bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Yani kuzu yemiyorlar mı Ankara'da pek?
Abi Ankara'da kuzuya çok istek olmuyor çünkü koktuğunu iddia ediyorlar. Bir de burada diğer doğu illerindeki bir kuzu sağlam bulunmuyor açıkçası abi.
Evet.
Merinos dediğimiz hayvandan.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden burada da daha çok dana gidiyor.
Dana tercih ediliyor. Ama ışıl ışıl ya.
Evet abi.
Valla şunlar dostlar bu arada dolapta duruyordu. Ben hani çekim için getirdim. Bu yanlış anlaşılma olmasın.
Of, böyle suyu seli kaçmayacak değil mi Mert? Bu yağların bak hepsini ekmeğe alacaksın.
Yok yok yok. Tabii ki.
Anlaşma yapalım.
Hı hı.
Bak üzülürüm, kahrolurum. Tamam mı yakışıklım?
Tabii ki abim, tabii tabii.
Şimdi etlerimiz şöyle sulanmaya başlasın. Devam edelim. Bir de ateşi değiyor ya şimdi bir köz ateşi. Sen çok uyanıksın.
Abi öyle.
Propanı dayamıyorsun arkadan. Propan gazını.
Yok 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 abi, bizde öyle bir şey yok.
Tüp gazı dayamıyorsun.
Bizde abi lezzet.
Közde oluyor olay.
Bizim için lezzet önemli abi.
Heh.
Parasında pulunda da değiliz yani, lezzet.
Şimdi bunlar böyle pişerken şu fırına bakalım mı?
Tabii ki tabii abi.
Orada da bir şeyler üretelim.
Tabii hemen.
Hadi bakalım. Dostlar mekanın fırını da var. Ben hep şunu iddia ediyorum Mert. Fırını olan mekanlar bir sıfır önde.
Ya abi öyle, bizde bir de doğalgaz değil, odun abi meşe.
Odun otu şimdi.
Tabii.
Fuat Ustam kolay gelsin.
Lezzet orada.
Yakışıklı abim.
Sağ ol, hoş geldin.
Nasıl keyifler?
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Allah'ın okulu. Memleket nere?
Memleket Haymana.
Haymanalısın.
Evet.
Vallahi ilk defa Mert benim Haymanalı bir abim oluyor.
Abi Hayman meşhurdur ha Ayran Usta Ankara'da.
Yok ben Adana'da pek yok çünkü bizim o taraflarda Haymanalı pek yok.
Evet.
Uzak düşüyor herhalde biraz.
Nerelisin?
Adanalıyım.
Adana.
Adana'dan geldik. Şurayı bir göstereyim hele.
Tabii ki.
Ne yapıyorsunuz böyle meşe odunları mı atıyorsunuz içerisine?
Valla evet, evet. Meşe odundan pide yapıyoruz.
Of. Ustam sen işini biliyorsun.
Evet.
Ateş değdiği şey kötü olmaz. Bize şöyle sana bırakıyorum, bize bir pide yap.
Aynen öyle. Tamam.
Bizi delirt. Nasıl bir şey yapacaksın?
Tamam, ben e, sana kıymalı şey kuşbaşılı yapacağım.
Hı. Yap.
Üstü kaşarlı.
Of.
Yani kuşkaş.
Of. Kuşkaş.
Kuşkaş, evet.
Kuşkaş. Şöyle geliyorum.
Bizim bizim Ankara'da meşhurdur kuşkaş. Hele özellikle bizimki.
Kuşkaş yap. Şimdi İç Anadolu'ya geldikçe tabii fırın lezzetleri artıyor.
Ee, aynen öyle.
Biz Adanalılar mangalı dışarıda yakarız közü.
Doğru.
Ve iklim uygun, iklim uygun.
Aynen öyle.
E, dört mevsim yak mangal.
Aynen öyle.
Şimdi ne yapacaksın Ankara'da, Çankırı'da, Çorum'da?
Doğru. Evet, doğru söylüyorsun.
Mecbur fırının etrafında toplanıyor lezzetler.
Evet.
Hmm.
Doğru söylüyorsun hocam.
Torpil istemiyorum.
Tamam.
Yakışıklı abim. Normal. Standart prosedüre göre. Azıcık böyle buraya kadar gelmişiz ya.
Tamam.
Bir tık böyle ek olabilir ama montaj.
Evet. Evet, az bir şey e, şey yapayım ben de.
<laughs> Cansın sen.
Aynen, sağ ol.
<laughs> Şimdi burada senin kuşbaşın var.
Siz de cansınız. Kuşbaşı var şu.
Of.
Dana etinden, dana bonfileden yapılma bu.
Oy kuzum, oy kuzum. Burada bonfile antrikot kullanıyorsun.
Üstüne de
Bonfile, antrikot, but abi. Başka hiçbir şey yok. But da çok az yağlandırsın
Vallahi.
bizimki de katkı
diye.
Vallahi.
maddesi yok. Sadece kuşbaşılı, içinde tuz ot
Niye buna böyle toz biberler, kekikler, kimyonlar atmıyorsun?
yok. Bizim özelliğimiz bu. Sade bizimki.
Etin en sade hali.
Evet, içinde tuz ot ve süt.
Heh.
Başka bir şey yok.
Süt?
Evet.
Sütle marine ediyorsun.
Tabii ki sütle marine ediyoruz.
Vay. Böyle sarımsak marımsak yok.
Bu şekilde. Yok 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 bizde.
Sündü. Baba sündü.
Ama daha sünecek o.
Daha sünüyor. Mevlana mı diyoruz bu biraz daha sünerse?
Aha. Valla biz buna etli ekmek diyorlar. Mevlana olduğu zaman e, karışık oluyor.
Heh. Hı. Şimdi burada teksin ha.
Şimdi şu kuşbaşını e, e, alıştık.
Ben yardıma geleyim mi sana arada? Tek başına zorlanmıyor mu? Alıştın mı? Allah'ım sana güç kuvvet versin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Allah'ım sana güç kuvvet versin.
Üstüne de kaşar dökeyim ben.
Şunu dostlar, dostlar aklınıza sahip çıkın.
Bizim kaşarımız on numaradır.
Heh, kaşarı da ver. Heh.
Kaşarımız çok güzel.
Heh.
Şu şekilde.
Ver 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 ver. Bak hele.
Heh.
El lezzeti olacak ya bir adamın.
Şu güzel yeşil biberimiz.
Oy kuzum.
Domatesimiz bu aynen öyle, bunu müşterimiz istediği zaman sunuyoruz.
Heh, renk, bunlar renk katacak. Süper. Heh.
Sadesi de var. İsteyene sade verebiliyoruz.
Kaç yıl oldu? yirmi beş yıl oldu mu?
kırk kırk beş gün yıl oldu. kırk beş yıl.
Maşallah maşallah. Bir ömür sen, ben daha portakal ağacında proteinken sen bu işleri yapıyormuşsun.
Yaş elli sekiz.
Ben kırk üç yaşındayım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi ellerine kollarına sağlık.
<laughs> Afiyet şeker olsun.
Yavru gitti. Şu etlere bakalım mı?
Yani
Nasıl oldu? Biz köftelere geçiyoruz. Eline koluna sağlık abim.
tamam, tamam, tamam. Çat.
Allah senden razı olsun.
Sağ ol sizden de.
Haymanalı abim. Haymana'ya selam olsun buradan.
Sağ ol. Hayvana selam olsun, bütün Türkiye'ye selam olsun.
Allah'ına kurbanım senin. Şimdi Mert Ustam nasıl oldu yavrular?
Abi şöyle göstereyim sana, yağlarını görüyorsun değil mi abi?
Oy kuzum, oy kuzum, oy kuzum. Bak hele. Bu yağlar boşa gitmesin ha. Üzülüyorum bak Mert, çabuk onları ekmeğe alırsın.
Abi şimdi bunlar sıkıntı yok.
Sen de böyle çok pişsin istemezsin değil mi?
Yok abi. O zaman tadı kaçıyor.
Tadı kaçar, kurur.
Kuruyor hemen köfte.
Heh.
Şöyle.
Kurabiyeler geliyor, kurabiyeleri getir. Getir Mert'im, getir. Getir.
Bize çıkıyor, işi var mı?
Ya geliyorum, pide için de geliyorum. Of, şunu şöyle bir göstereyim hele. Dostlar, dostlar. Of, of, of. Hadi bakalım, ben masaya geçiyorum. Şu pideyi de gösterelim.
Tamam abi.
Ellerine sağlık Mert'im.
Afiyet olsun.
Ne yaptın ustam? Yavru tamam mı?
Tamam, pide, pide yapıyoruz.
Oo.
Nar gibi kızardı.
Seviyorum bu işi ha.
Evet, evet, severek yapıyoruz abi.
Sevmesem de burada durabilir miyim de? Bak.
Evet. <laughs>
Hoho.
Ha.
Sanat eseri, sanat eseri.
Nar gibi.
Vallahi sanat eseri oldu.
Pidemizi de şu anda servise sunuyoruz.
Hı. Hı, şöyle geldim.
Heh.
Ellerine sağlık tekrardan.
Afiyet şeker olsun. Afiyet olsun.
Vallahi şiir oldu, şiir.
Aynen öyle.
Getir ustam, getir. Şimdi dostlar.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk canım benim. Şöyle yardımcı olayım, rüzgar esiyor. Sunumları biraz değişik bakın. Türkiye'de değil, dünyada eşi benzeri yok. Merhem. Oo.
Şöyle maydanozumuz, nane, kuzu kulağı, kırmızı kıvırcık, şöyle de rokamız.
Maydanoz geldi. Nanemiz. Her şey ışıl ışıl. Zugla. Allah Allah. Bak hele, bütün manavı getirmeye kararlısın herhalde.
Hepsi güzel.
Daha dur, yeni başlıyordu. Kaç çeşit toplam?
Şöyle beyaz soğanlarımız var abi.
Soğan geldi.
Kırmızı soğanımız var.
Allah Allah.
Salatalık,
Salatalık geldi.
havuç, şöyle ortaya biraz çeri domates.
Bakın torpil yok değil mi bize?
Yok, herkese ait.
Herkese aynı.
Şöyle sarımsaklarımız var.
Bunlar ilaç tabletleri. Heh. Şimdi bak, en sevdiğim, sevdiğim bölüme geldik.
Şöyle de
Of of of. Altında yıkanasım, yıkanasım geldi vallahi. Heh. Sık ustam sık.
şekilde.
Oh. Daha geliyor.
Evet, bunlar da hepsi ikram.
Çiğ köfte, bunlar ikram. Turşular geldi.
Vallahi. Oraya da bir limon geldi.
Bunların hepsi ikramımız.
Hepsi ikram. Burada çift kişilik ama değil mi şu anda?
Evet.
Çift kişilik. Tek kişi gelince bu kadar geliyor mu?
Bunun yarısı.
Yarısı kadar geliyor. Vallahi şuraya bakar mısın? on yedi mi? on yedi çeşit yaklaşık.
Ee, on altı.
on altı. Bugün bir çeşit yokmuş.
Evet. Taze soğanımız var normalde.
Ne yok?
Bugün o yok.
O yok. Vallahi harika ya. İştah açıyor şu görüntü. Her zaman böyle bir sofrayı bulamıyoruz. Açık söyleyeyim. Sunum dört dörtlük. Belki tepkide bulunacaklar. Bu kadar sebze ne oluyor diye. Biz elimizden geldiği kadar yemeye çalışacağız.
Ee, müşteriye teklifte bulunuyoruz sarıp paket yapalım mı diye.
Heh.
Genelde istiyor bunu paket ama çöpe atmamaya çalışıyoruz.
He. Dostlar burayı antiparantez. Burayı belirtelim. İsteyen müşteri eve de götürebiliyor. O çok güzel.
Evet, paket yapıp gönderiyoruz böyle aynı şekilde sarıp.
Çok güzel. İsteyen götürüyor. Alim, Alim. Gel bak.
Abi o şifanın tadına bir bak sen şimdi.
İlaç tabletleri burada bak. Tabletlere bak. Bir tane atak. Bir tane atak bak.
At abi. Evet. Kendine geldin değil mi abi?
Değil mi? Vallahi. Müşterim yerine geldi ya. Şimdi nasıl yapalım? Hangisinden başlayalım? Ben şöyle bir tane şu baboştan.
Evet.
Bu kaşarlı mı acılı mı?
Abi o acılı olan köftemiz.
Bu acılı.
Evet.
Şöyle bir müsaadenle başlıyorum. Getir bakalım getir.
Ama abi onu çatalla yersen darılırım ben burada sana.
<laughs> Aynen ben de öyle diyecektim tam. Gözümüze dönelim. Şöyle ayıralım. Hmm.
Nasıl abi ama?
Yok öyle acılı derken.
Abi şöyle acılı tercih biraz. Az acılı yapıyoruz.
Hmm.
Hani çünkü herkes şey yapmıyor, hoşlanmıyor acılıdan.
Adana standartlarında bir acı yok.
Tabii Adana gibi değil.
Yok.
Kararında az bir şekilde.
Kararında. Siz de başlayın ama bence. Siz de böyle buyurun. Şunu şöyle bir alalım.
Ee, bıçak arası kaşarlı bulalım.
Ne?
Evet, üstünde domates, biber. İsteğe bağlı bu bu arada abi.
Şimdi ustam sağ olsun.
Standardında yok.
Ustam sağ olsun. Şöyle bir güzellik yaptı Ali. Şey. Hmm. Köfteden direkt pideye geçtim ama onlara devam edeceğiz.
Abi bir sıcakken bir tadına bak da onun da.
Onlara devam edeceğiz. Şunun da ben bir kaçırmayayım dedim. Kurabiye. Kurabiye, kurabiye. Başlamıyorsunuz.
Evet.
Sen önden başla abi, sonra
Vallahi kendi mekanınız gibi bak. Kendi mekanınız gibi rahat olun. Rahat olun.
Biz önce misafirimizin karnını doyurmayı tercih ediyoruz.
Hmm.
Önce sen doyacaksın, sonra biz.
Tamam. Hmm. Nasıl oldu? Nerede aklınıza geldi böyle bir sunum yapmak?
Abi şimdi şöyle. Ee, böyle bir sunum yıllardır var aslında. Sadece bu dükkanda bir değişikliğe uğramış.
Hmm.
Biz de doğal yaşamı seviyoruz abi.
Heh.
Evinde abi sen çatal bıçağı böyle sürekli kullanarak mı yemek yiyorsun?
Ha.
Bu pideyi nasıl yiyeceksin abi? Bıçakla mı böleceksin?
Ben yemiyorum şahsen evde.
Elinle böleceksin abi, tadını ala ala. Zaten şu parmak lezzeti abi.
Aynen.
Şu üç parmak benim için çok önemli. Bu hiçbir şeyde yok abi. Ben bu yemeğe bu parmaklarıma dokundura dokundura yemeyi seviyorum.
Ben de diyorum elle yersen daha lezzetli olur.
Öyle.
Bir de Oy kuzum diyerek yersiniz bak. De, de, denedin mi hiç? Bir dene bakın.
Yok, denemedim abi.
Bir dene şimdi.
Ben denedim, şimdi bir daha deneyeceğim.
Bir Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bismillah.
Bismillah. Şimdi bir de oy kuzum de bakayım şöyle bir canı gönülden de.
Oy kuzum.
Bak, bak. Şimdi Bahar. Şimdi sende sıra. Bak. Üç kat artacak. En az üç x.
Evet, ben yüzünüzdeki ifadeden onu anladım. Bayağı lezzetli
Evet, oy kuzum diyeceğim.
Abi ben yıllardır yemiyormuşum sizi.
olduğunu zaten.
Bak.
Böyle daha iyi.
Hı. Hı.
Şöyle soğumadan Akçabat'ın kaşarlı İnegöl'ün tadına bakalım.
Şöyle onun da tadına bak. Bak şunu tuttun ya soğanı böyle bak.
Onu atacağını öyle abi.
Hmm.
Vallahi ben yemiş kadar oldum abi.
Vallahi antiseptik ya. Şimdi
Şurada Akçabat köftemiz var abi.
Akçabat'a geçiyoruz dostlar.
O da sarımsaklı sevenler için.
Hmm. Ay sarımsak dediğin aklıma geldi ha. Kurabiye orada kaldı.
Evet, şöyle açalım sana abi.
Bunlardan yaz kışı ihmal etmeyeceğim. Uzun. Uzun. Vallahi sen pasif davranıyorsun. Sen bak hoşuma gitme, açık söyleyeyim.
Ben burada yiyorum.
Heh, çaktırmadan mı yiyorsun?
Ben görmeden böyle
Abi sen köfteyi hep yaptın ya.
Mert.
Bana da yedireceksin elini.
ufaktan yiyorum.
Bakacağım senin elinin tadına abi.
<laughs> De bakayım bir oy kuzum.
Oy kuzum.
Heh. Ye kuzum ye. Ye kuzum ye.
Senin elinden ayrı bir şey oluyor abi.
Vallahi. E, mekanın adresini açıklama kısmına inşallah koyacağım. Unutmazsam inşallah koyacağım konumunu. Zaten yer çok basit. Ankara'nın merkezindeyiz. Bir Kızılay var merkez. Bir de burası herhalde benim bildiğim.
Evet, burası Ankara'nın tam göbeği.
Değil mi? Tam göbeğindeyiz dostlar. Mekan ciciş. Mekana gelin. Mekana gelin. Kurabiyelerden yiyin bak.
Şöyle bir şey atayım mı?
Hmm. Ne kaldı denemediğimiz?
Şöyle bir İnegöl köftelerimize bakalım.
Bir tane İnegöl'den bakalım.
Bir de kaşarlı köftemiz var.
Hmm. Yok hayır, suyu söyleyeyim içinde kaldı ha bunun. Hmm. Doğru.
İçi de böyle hafiften pembe bırakıyoruz. Sulu sulu olsun.
Hmm.
Sen Adanalısın, biber atmıyorsun.
Şimdi <laughs> biber atacağım.
Biber bırakman lazım.
Şimdi burada iki kardeşsiniz.
Hoş geldiniz.
Allah'ım size birlik beraberlik versin.
Abi.
Amin amin.
Kavga etmeyin bak. Birbirinizi sahip çıkın. Birbirinizi koruyun. Kollayın, tamam? Kavga istemiyorum.
Öyle abi.
Kavga istemiyorum. Böyle kurabiyelere ben geçiyorum çıtırlar. Vallahi ustamıza dedik ellerini kollarına sağlık. Sen de eline sağlık Erkan.
Yalnız ben normalde böyle sebzeli pide yemem abi. İyi oluyormuş. İlk defa senin için tadına baktım.
Vallahi cansın.
Ağzıma sürmem sebzeli pide de iyi oluyormuş böyle.
Cansın. Cansın. Ellerinize sağlık. Sen bizi doyurdun. Allah'ım seni hiç aç bırakmasın. Tamam dostlar. Şifayla kalın. Bak bu kurabiyelerden sakın mahrum kalmayın. Ama mutlaka oy kuzum desinler. Oy kuzum. Danimarka. Danimarka bu sana geliyor bak. Hmm.